AK Parti Eskişehir Milletvekili Fatih Dönmez'le Ankara Milletvekili Osman Gökçek, Türkiye Yüzyılı buluşmaları kapsamında Ankara'nın Gölbaşı ilçesinde çeşitli programlara katıldı.
Hep birlikte Güçlü Türkiye diyerek yola çıkılan Türkiye Yüzyılı buluşmalarının durağı bu kez başkent Ankara oldu. AK Parti Genel Başkan Vekili Mustafa Elitaş, Merkez Karar ve Yönetim Kurulu üyeleri ve milletvekillerinin katılımıyla gerçekleştirilen toplantıda teşkilat çalışmaları ve önümüzdeki dönemin yol haritası ele alındı. Toplantının ardından saha programlarının başlangıcı yapıldı. Eskişehir Milletvekili ve önceki dönem Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, Ankara Milletvekili Osman Gökçek'le birlikte Gölbaşı ilçesinde yoğun bir program gerçekleştirdi. Dönmez ve Gökçek ilk olarak ilçe başkanlığını ziyaret ederek teşkilat mensuplarıyla bir araya geldi. Ardından esnaf ziyareti yapan heyet, vatandaşlarla sohbet ederek talep ve beklentilerini dinledi. Program kapsamında ayrıca 13 Eylül'de vefat eden Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Hamdi Kılıç'ın ailesine taziye ziyaretinde bulundu. Aile ziyaretlerinin yanı sıra mahalle muhtarları ve sivil toplum kuruluşlarıyla toplantılar yapılarak mahallelerin, çiftçilerin ve esnafların ihtiyaçlarıyla çözüm önerileri değerlendirildi. Dönmez, coşku ve heyecanla programa katılan tüm teşkilat mensuplarına teşekkür ederek heyecanlarıyla bizlere güç katan tüm dava arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Misafirperverlikleri için ilçe başkanımız Selim Akçeylan'a da ayrıca şükranlarımı sunuyorum. Rabbim birlik ve beraberliğimizi daim kılsın. Yolumuz açık, gayretimiz daim olsun dedi.